Merhaba çocuklar, ben Burcu Hocanız. Efsane bir video ile karşınızdayım. Çünkü bugün sadece çarpma işlemi görmeyeceksiniz. Yani aslında bu videoda acayip şeyler sizi bekliyor. İster bulmaca deyin, ister e, ne, nedir onun adı, hani e, farklı şekil yeteneği, ya acayip şeyler yapacağız, tamam mı? Bakın burada da zaten bilmiyorum başlıkta dikkatinizi çekti mi? İlginç çarpma teknikleri. Havada atabilirsiniz bir arkadaşınıza öğrendikten sonra, bak gel sana bir çarpma öğreteyim falan filan gibisinden. Yani burada aslında çarpmadan ziyade olay ilginç çarpma teknikleri. O yüzden hadi başlayalım çünkü ben çok heyecanlıyım. Şimdi mesela enteresan bu çarpma işlemlerinden ilkiyle başlıyorum ama asıl bombaları en sonda sakla, tamam mı? O yüzden videoyu sonuna kadar izliyorsunuz. Yoksa çarpma işlemini herkes biliyor. Yani beşinci sınıfa geçip de hala sıkıntı yaşayanlar varsa benden tavsiye çarpım tablosunu ezberlesinler. Şimdi otuz dört çarpı elli sekiz işlemini enteresan bir şekilde yapalım. Bak soruda bile yazmışım, tamam mı? Ne yapıyoruz şimdi, izleyin. Sayıları ayrı ayrı basamak değerlerine ayıralım ya da onluk birlik diyoruz bunlara. otuz dört neydi? otuz artı dört. elli sekiz de elli artı sekizde. Ve şu şekilde turuncu ile yaptığım, görüyorsunuz değil mi? Bakın turuncu ile yaptığım şekilde bir tablo yapıyorsunuz. Ve satıra birinci sayıyı ayrılmış vaziyetiyle yazıyorsunuz. otuz ve dört diye. Sütuna da elli ile sekizi yazıyorsunuz. Sonra burası buradaki satır ve sütundaki sayının çarpımı. Buraya yeşille yazdım. Yani elli ile otuzun çarpımı bin beş yüz. Burası elli ve dördün çarpımı olacak iki yüz. Buraya kim denk geliyor? otuz ile sekiz denk geliyor. Çarpımı iki yüz kırk. Buraya hangi satır sütun denk geliyor? dört ve sekiz. O da otuz iki. Daha sonra bu bulduğunuz sonuçları topladığınızda ne çıkıyor? Çarpma işleminin sonucu çıkıyor. Bana çok enteresan geldi. Sizlerle paylaşmak istedim. İkinci yol demişim. Aslında yalan. İkinci yol falan değil. Gel bakalım gerçekten doğru mu? Yani normal çarpma yapacağız. sekiz kere dört otuz iki, elde var üç. sekiz kere üç yirmi dört. üç daha yirmi yedi. Eldemiz gitti. beş kere dört yirmi. Elde var iki. beş kere üç on beş. iki daha on yedi. Ve aa bakın topladık. Gerçekten işlem tüm güzelliğiyle gözler önünde.
Hoşuma gitti aslında. Valla ben aslında çarpmaları böyle bile yapasım geldi yani, o derece. <laughs> Yalan değil. Şimdi burada e, biliyorum çoğunuz sıkılacak, belki ileriye sardıracak. Ama bence sardırmak yerine oturup videoyu durdurup bütün çarpmaları yapın. Tamam. Malum çarpmanızı hızlandırmanız çünkü önemli. Şimdi üç yüz yetmiş beş ile sekizi çarpıyoruz, tamam mı? sekiz kere beş kırk, elde var dört. sekiz kere yedi elli altı, dört daha altmış, elde var altı. sekiz kere üç yirmi dört, altı daha otuz, cevap üç bin çıkar. Bir de biliyorsunuz çarpma işlemlerinde basamaklar yine ne olacak? Alt alta gelecek. Şimdi altı kere dört yirmi dört, elde var iki. sekiz kere dört otuz iki, iki daha otuz dört. Bu bitti. yedi kere altı kırk iki, elde var dört. Biliyorsunuz birinci çarpanla çarptıktan sonra ikinci basamağa geçtiğimizde burayı bir kaydırıyorsunuz. Bunu da hatırlatma yapmış olalım. yedi kere sekiz elli altı, dört daha altmış olur. Toplarsak dört, altı, üç, işte altı bin üç yüz altmış dört çıkar. Üçüncü soru iki yüz kırk beş ile yetmiş ikiyi çarpalım. beş kere iki on, elde var bir. dört kere iki sekiz, bir daha dokuz. iki kere iki dört. Eldelerimiz bitmiş. yedi kere beş otuz beş, elde var üç. yedi kere dört yirmi sekiz, üç daha kaç yapar? otuz bir. Yine elde var üç. yedi kere iki on dört, üç daha on yedi. sıfır, on dört, elde var bir. beş, bir daha altı. İnşallah çarpmaları ben doğru yapmışımdır. İşlem hatası çıkabilir, önemli değil. Aa işte BAP Hoca yanlış çözmüş şu soru falan. Sizler takılmayın. Sizler doğru bir şekilde ne yapın? Yapın mutlaka. Tamam mı canlarım? Hadi bakalım. beş kere üç on beş, elde var bir. beş kere sıfır sıfırdır. bire eklersen bir olur gider. beş kere bir beş, beş kere iki on. Aşağıya geçtim ve bir kaydım. dört kere üç on iki, elde var bir. dört kere sıfır sıfır, bir daha bir. dört kere bir dört, dört kere iki sekiz. Toplarsak beş, üç, altı, dört, doksan dört bin altı yüz otuz beş olarak ne yaparız? Buluruz çocuklar. Tamam. Lütfen çarpmalarınızı hızlandırın. Yoksa ortaokul ve lisede çok çekersiniz. Ayrıca çok da ayıp yani. Tamam. Ve İlkokulda bunları öğrenmiştiniz. on, yüz, bin ile kısa yoldan çarpma. Ne yapıyorduk biz? Eğer herhangi birisiyle bu sayıları çarpıyorsak kaç tane sıfırı varsa yanına koyuveriyorduk. Yani ben eğer yetmiş ikiyi onla çarpıyorsam onda bir tane sıfır olduğu için aslında yetmiş ikinin yanına bir sıfır koyuyorum. Bu kadar ve yedi yüz yirmi oluyor. Yine dört yüz yirmiyi onla çarpıyorsam dört yüz yirminin yanına bir sıfır koyuyorum. dört bin iki yüz oluyor. sekiz ile yüzü çarpmış. Bu defa yüzde iki sıfır var. Yani ben sekizin yanına iki sıfır koyuyorum. Böylece çarpmamı yapmış oluyorum. doksan üç ile yüzü çarpacağım. Yine iki sıfırım var. doksan üçün yanına iki sıfır koydum. dokuz bin üç yüz çıktı. Geldik buraya. yedi ile bini çarpmış. binde biliyorsunuz üç tane sıfır var. O zaman yedinin yanına üç sıfır koyuyoruz. yedi bin buluyoruz. yirmi iki ile bini çarpmış. Yine üç sıfır var. Yine yirmi ikinin yanında üç tane sıfır olacak demek. Ve üç ile on bini çarpmış. on binde dört sıfır olduğu için üçün yanına bir, iki, üç, dört sıfır çarpıp otuz bin bulmuş olacağız. otuz yedi ile on bini çarpacağız. Yine bir, iki, üç, dört sıfır olduğu için otuz yedinin yanına bir, iki, üç, dört sıfırımı koydum. üç yüz yetmiş bin olarak buldum. Sıfırlı sayılarla çarpmak tabii her zaman eğlenceli. O da bir gerçek. Aha, geldik enteresan çarpmaya. Ya buna bayıldım ya. Vallahi insan şeyden çıkıyor ya, yoldan çıkıyor. Yani ay öbür çarpmayı yapmasam mı falan diyor. Ama evde canınız sıkıldığı zaman yapın ya. Vallahi benim hoşuma gitti yani. E, anlatmak da yazmak da ve sizlerle paylaşmak da hoşuma gitti. Şimdi bu ilk anlattığım çarpma işleminden farklı e, ikinci yöntem. Zannedersem bir yöntemim daha olacak. Şimdi tabii bunlar bana ait yöntemler değil. Sizler için araştırdık, bulduk falan filan. Şimdi altı yüz yirmi sekiz çarpı otuz dört işlemini enteresan bir şekilde yapalım. Bir kere sayılarınız kaç basamaklıysa öncelikle şurada turuncuyla gördüğünüz neyi? Tabloyu mutlaka hazırlıyorsunuz. Tamam. Şimdi bakın üç basamak, bir de çarpma işlemini göstermek için burada da iki basamak olacak. Tamamen tabloyu belirleyen sayılardaki basamak. Önce bunu hazırlayın. Anlaştık mı çocuklar? Sonra, sonra elinize cetvelleri alıp şuradan şöyle çizgiler, yani aslında şey yapmış oluyorsunuz. Şuradaki bir tane kareyi köşegenine ayırmış oluyorsunuz. Çünkü burası çok bomba ve önemli. Ve bakın burada da iki kare var, köşegenine ayırdım.
Ayırdık ve ayırdık. Böylece tüm hazırlıklar bitmiş oluyor. Tamam. Size sırayla ne yapacağınızı bakın söylüyorum. Şimdi buraya açıklama yaptım. Bunu yapmak zorundayım çünkü aklınızda çok kalacağını düşünmüyorum. Hani ne yaptığımı göstermek istedim. Şimdi biz yazarken yine aynı satır ve sütuna denk gelen sayıları çarpıp bulduğunuzda on sekiz oluyor ya. Biz de burada karemizi köşegenlere ayırmıştık ya. İşte bu on sekizin birinci sayısını üste, ikinci sayısını alta yazıyorsunuz. Yine yirmi dört üste iki, alta dördü yazıyorsunuz. Yani burada olay birinci sayı üste geliyor. İkinci sayı alta geliyor. Okey? İsterseniz önce bir burayı bir halledelim önce. Şimdi burası kim? altı ile üç. Bakın on sekiz. Bak on sekiz. Gördünüz mü? Şimdi iki ile üçü çarpacağım. iki kere üç altıdır. altıyı iki basamaklı yazamayacağımız için başına mecburi sıfır koyuyoruz. Hani hayali sıfır altı şeklinde yazacağız. Burada takılırsınız diye örneğime bunu özellikle koydum. E sekiz kere üç yirmi dört, iki dört. Bitti. Aşağı geldim. altı kere dört yirmi dört, iki dört. iki kere dört sekiz, sıfır sekiz. sekiz kere dört otuz iki, üç iki şeklinde yazdık. Tamam. Şimdi artık mutlu sona doğru yaklaşıyoruz. Çizgiler arasında kalan çizgi dediği, hani az önce köşegenlerimizi çizdik ya, bu sayılar toplanır. Elde varsa diğer çizgi arasındaki sayıları toplamına eklenir. İyi izleyin. Şimdi burada zaten garibim iki var, tamam. Bu çizgilerin arasını topladığımda sekiz, üç, on bir, dört daha on beş yapar. on beşin beşi elde var bir. Tamam. dört, altı daha on, on iki. Elde birimiz vardı. O yüzden ben on ikiye bir ekledim. on üç, on üçün üçü yine elde var bir. Buraya geldim. iki, sekiz daha on, bir ekledim on bir. on birin biri yine elde var bir. Onu da tutuyorum. Burada bir yazıyor. Elde birim vardı. Onu ekledim iki. Ve artık olay yani sonuç çıktı. Şuradan başlayarak mavi içerisindeki rakamları sırayla yazdığınızda, yani iki, bir, üç, beş, iki şeklinde yazdığınızda sonuç çıkıyor. İnanmayanlar varsa hazır mısınız? sekiz kere dört otuz iki. Elde var üç. dört kere iki sekiz. üç daha on bir. Elde var bir. altı kere dört yirmi dört. bir daha yirmi beş. üç kere sekiz yirmi dört. Elde var iki. üç kere iki altı. iki daha sekiz gitti. üç kere altı on sekiz. iki, beş, üç, bir, iki. Bakar mısınız ya? Muhteşem.
Ve ben sizler için bir soru daha hazırladım. Yine hemen hızlı bir şekilde ekran fotosu almak isteyenler. Hadi bakalım, tablomuz falan, köşegenlerimiz, her şeyimiz hazır. Çektiniz mi? Hadi başlayalım. Şimdi önce üstü yapalım. dört kere beş yirmi. Bakın hem böyle canlı canlı anlatınca da oturmuş olur. yirmiyi iki burada, sıfır burada. yedi kere beş otuz beş. üç, beş, otuz beş. sekiz kere beş kırk. dört, sıfır, kırk oldu. Aşağı geçtim. dört kere altı yirmi dört. iki buraya, dört buraya, yirmi dört. yedi kere altı kırk iki. dört buraya, iki buraya, kırk iki. sekiz kere altı kırk sekiz. dört buraya, sekiz buraya. Bakın çok eğlenceli değil mi? Sonra ne demiştim? Ee, hepsini toplayarak, yani çizgilerin arasındakileri topluyor. Şimdi burası sekiz. Elde falan yok. Bunu yuvarlayın. Yuvarlayın ki neler yazacaklarınızı kolay görün. E burası dört, iki daha altı. Elde yok. Buraya geçelim. sekiz, on iki, on yedi. Bakın şimdi burası normalde kaç yapıyor? on yedi. Ben bunun neyini alacağım? yedi. Bir de elde neyim var? Birim var. Unutmayın. üç, iki daha burası altı. Elde birimiz vardı, ekledik. Kaç yaptı? yedi. E burası da kaç olur? iki. O halde bu taraftan başlıyorsunuz. iki, yedi, yedi, altı, sekiz. İşte bizim cevabımız olur çocuklar. Anlaştık mı? Bu arada şurada bir ufak hata yapmışım. Hiç söylemiyorsunuz. iki, üç daha beş çocuklar. beş, bir daha altı. Tamam. Şurası altı olacak. Bakın nasıl cin gibiyim. Hemen de görürüm yani. Aa, ayıpsınız. Valla ben bayıldım buna. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Valla deli gibi yorumlarınızı burada özellikle çok bekliyorum. Haberiniz olsun. Şimdi on yüzle çarptık ama hani bazı sayılarda bol sıfırlı olabilir. Bunları da şöyle çarpıyoruz. Bunlara da kısaca değinmek istedim. Önce normal kısımdaki sayıları alın. üç kere dört on iki olur. Sonra da tabii içerisinizde bilenler var ama olsun, tekrar olmuş olur. Kaç tane sıfırım var? bir, iki, üç. üç sıfırı yanına koyuyorsunuz. Ve böylece çarpma işleminiz gerçekleşmiş oluyor. Aynı şekilde yetmiş iki ile üçü kenarda çarpıyorsunuz önce. üç kere iki altı, yirmi bir, iki yüz on altı. Peki ben bunun yanına bir, iki, üç, dört kaç sıfır ekleyeceğim? beş. bir, iki, üç, dört, beş. Okunuşunu yapmak için bölük yapıyorum. yirmi bir milyon altı yüz bin ne olur? Cevabımız olur çocuklar. Ve beş ile kısa yoldan çarpma. Yani dediğim gibi hani bu kısa yoldan çarpmaları tabii ki bilmek zorunda değilsiniz.
beş kere dört yirmi, elde var iki, otuz beş iki daha otuz yedi. Yani bu tabii ki çok kısa. Ama ne bileyim hani ben bazıları bilmek istiyor falan. O yüzden e, anlatmak zorunda hissediyor insan kendine. Sayıyı önce onla çarpıyorsunuz, sonra ikiye bölüyorsunuz. Çünkü neden? Biz bir sayıyı onla çarpmayı kolayca öğrendik değil mi? Yanına bir sıfır koyuyorduk ve sonra bunu da ikiye bölerken önce yediye bakıyorduk. üç kere var. üç kere iki altı. bir. Sonra dördü indiriyorduk. on dörtte iki yedi kere var. on dört. sıfır sıfır kaldı. Sonra sıfırı indiriyorduk. Olmadığı zaman buraya bir sıfır koyuyorduk. Cevabımız bu şekilde de ne yapılır? Bulunabilir çocuklar. Evet ve işte merakla beklenen sonuncu ilginç çarpma tekniğime geldik çocuklar. Bakın bu acayip bir şey, tamam mı? Yani bunda e, mutlaka görmüşsünüzdür. Aslında Facebook falan filan oralarda çok paylaşılıyor. Hani paylaşıldığını biliyorum. Ama ben anlatmak istedim. Ee, şimdi otuz dört ile yirmi beş işlemini çarparken çubuklarla çarpma kullanılıyor. Birinci sayım otuz dört. Önce burayı bir, yani bu çubuklar neye göre hazırlanıyor? Ben hani hazırladığım zaman kaybolmaması için şu şekilde çocuklar. Benim birinci sayım otuz dört olduğu için size diyor ki önce üç tane çubuk buraya, birazcık boşluk bırakın. Yani bırakın, hani bir A dörde yapın, önemli değil. dört çubuk buraya, yani otuz dördü simgeliyor. İkinci sayım yirmi beş. Bu defa şöylemesine, tamam. Bakın iki, yani ikiyi simgeliyor. Burada da beş çubuk var. yirmi beşi simgeliyor. Bence buraya kadar zaten herkes anladı. Sonra benim yaptığım şekilde şöyle bir yay çekin, tamam. Bakın. Niye? Şimdi ben bu yayı çektiğimde bir, şurayı hesaplayacağım. iki, burayı hesaplayacağım. Üçüncü olarak da şurayı hesaplayacağım. İsterseniz bunu da şöyle mi yapsak? Daha bir görüntü olsun değil mi? Görünsün iyice. Şöyle. Heh, çok güzel oldu valla. Hani arada kalanları görmeniz için. Bakın sakın çok karışık bir şeymiş gibi düşünmeyin. Aslında şunu yapmıyordum ama hani yay yetiyordu. E tamam hocam. Sonra ne yapacağız? Noktaları sayacağız. Çok zevkli. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Şimdi beş kaç tane şey var? Direkt çarpabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş kere dörtten burada yirmi nokta var. Şuraya bakalım. bir, iki, üç satırdan altı nokta var. Şuraya gelelim. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere üçten burada on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi üç de burada var. Tamam. Hazır mıyız?
Şimdi bakın şöyle yapıyoruz. yirminin sıfırını aldık, tamam. Burası birler basamağı. Bu ne? Elde. O zaman birler basamağım sıfır. Elde kaç? iki. Bu eldeyi nereye ekliyorum? yirmi üçe ekliyorum. Tamam. yirmi üç, iki daha kaç yaptı? yirmi beş. Yine elde var iki. Üstteki sayım altı idi. iki ekledim. sekiz yüz elli oldu mu? Vallahi muhteşem oldu çocuklar. Tamam. Hadi bakalım, ilginç çarpmalar benden size hediye. Şimdi geldik bir ve son soruma daha. Yine bakın bunu mutlaka yapın. Birinci sayım elli iki, beş çizgi, iki çizgi. Tamam. İkinci sayım on dört, bir çizgi, dört çizgi. Mutlaka çizgiler, çubuklar oluşacak. İkinci yapacağınız işlem şu yayları mutlaka yapın. Tamam. Ve her kısımdaki noktaları sayın çocuklar. bir, iki, üç, dört, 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 burası sekiz. bir, iki, üç, dört, beş. E burası azmış. beş. bir, iki. Ee, bu ikiyi unutmayalım. Burayı kısa çarpalım. bir, iki, üç, dört. Kaç tane dört var? Yani satırları sayıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere dört, yirmi. iki de burada vardı. yirmi iki. E başlayalım mı? Ne dersiniz? Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi burası neydi? Bizim birler basamağımızda. Tamam mı? Unutmayın. Buraya sekizi ne yaptık? Koyduk. Sonra yirmi iki. yirmi ikinin ikisi. Elde var iki. Yukarıda beşim var. beşe iki ekledim. Cevap yedi yüz yirmi sekiz oldu B A P severler. Evet, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Gerçekten benim için de, umarım sizler için de çok farklı bir ders oldu. Biraz eğlence oldu aslında. Matematikten, e, çıktık ve matematikte böyle şeyler var mı diyor insan ama var. Daha sizlerle inşallah paylaşacağım. Abone olmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınızla mutlaka paylaşmayı özellikle unutmuyorsunuz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.